Aa, ben sana kahve yapacağım.
Hadi yap bana kahve.
Yo, buraya çekeceğim öyle. Ben,
Aşkıma benim bardağım, evet.
ben tabii ki de ondan içeceğim.
Dökelim.
Çok beğenmedim ama. Çok lezzetli. Çok lezzetliymiş be. Ay.
Niye girmesinmiş?
La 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 la.
Hadi kahveleri içelim. Kokusu çok ferahlatıcı geliyor şu anda ve cildimde bir ferahlık hissi yarattı. Şimdi beş on dakika bekleteceğim. Bu maskeyi haftada bir iki kere yapmamız öneriliyor marka tarafından. Bekleyelim. Şu anda cildimde oluşturduğu gerginliğe ve gözeneklerin belirginliğine bakın. Duştan çıktım, saç bakım suyumu sıkıyorum. Henüz saçlarımı hiç taramadım. Birlikte tarayacağız. Bakın. Ne kadar kolay açılma sağladığını görebilirsin. Mis gibi oldu. Teşekkür ederim. İtalyan gecesi için bu keklerden alacağım şimdi ama en beğendiğim kutu şu turuncu olanlar. Onları tercih edeceğim. Şimdi Melislere doğru yola çıkıyoruz. Böyle bir tanesini kendime, bir tanesi de onun için aldım. Biz şimdi çıktık ama burası inanılmaz kilit. Ben de o sırada makyajımı yapıyorum. Aşkım zaten şu an bir şey yapmıyorsun ya. Kamerayı tutabilir misin?
<laughs> Bir şey yapmıyorsun derken <laughs> güldürüyor beni.
Şunu şöyle tutmamız gerekiyor makyaj.
Ne zaman maç ya? Saat beşe kadar gel. Aramaya Göztepe yazsam bundan kolay.
Parfümü geçen gün almıştım ve tamamıyla
Hepsi seni yansıtıyor.
çok vanilya, lavanta ağırlıklı bir koku. Ben çok seviyorum. Şimdi krem dönelim. Krem ister misin?
Ne el kremi tabii ki.
Melodi,
Gayet güzel. Ha.
Evet, İtalyan gecesine geldik.
Ne yapıyorsun dostum? Hiç sesin de çıkmıyor bugün sen.
Bunda kadınlar matinasında orada burada anlıyor musun? Aynı bir de bu bu tarz hani retro.
Sana soracağım
Makarnaları koyayım. Bir tane daha getireyim mi?
Çok güzel gözüküyor.
Burada da var.
Melislerini ne biliyor?
Seksi neyse.
Ne? Bakabilir miyiz?
Yo, güzel duruyor şu an.
Duruyor mu?
Gel güzel olur.
Bakında da onun şeyler.
Dedem gelebiliyor öyle şey.
Anne tarafından da var.
iki, üç.
Ben burada mıydım? Ben ben. Melisa göstersene bir daha asla eskisi gibi göremeyecek.
Arkadaşlar, Dolce Gabbana'dan bir kek gelmiş bana, Dolce Gabbana markasından. <laughs> Dubai'de anlaşma yaptık. Çıkarıyorum.
Hmm.
Wow! Çanta şeklinde kek.
Oo, bir de bir de bir de bir notumuz var, onu da okuyalım.
Sevgili Melisa Yılmaz, e, <laughs> sizinle işbirliği yapmaktan çok gurur duyuyoruz.
Melisa.
E, marka yüzümüz siz olun.
Ay şunu şöyle çek. Ayakları yapmayayım mı?
Yok, gerek
Yazık değil mi? Yazık değil mi? Makaron koyayım. Ay ben bunu unutuyorum.
Lütfen takipçilerimizi makaronunu gösterir misin?
Makaron.
Ama sunumunu da göstermelisin.
Dur şunu koyuyorum.
Evet. Oh my god, very delicious.
Hmm.
Beyazlar aşağıda olsun. Ton.
Şimdi hazır mısınız?
Hı hı.
Bakım suyumuz var.
Tarağı da.
Dakikada uzatma yani.
Hı hı.
En yakın arkadaşlarıma bu iki bakım suyumuzu denetiyorum.
Kanka başta on tane vardı.
Şimdi önce bu ilk numunemiz.
Keşke onunla vursaydım. Kafa kafaya çıkardık alırlardı.
Ben daha sonra bunu da yaptırdım.
yedi tane. Ama dokuz dakika uzatma olacağını bilemezsin ki.
İkisinin arasında bir karar vermenizi istiyorum. Daha onay vermedik markaya, tamam mı?
Biraz baştan askeri de çok verdim ya.
Hı.
Tamam.
Taraklar nerede? Hı. Şimdi tabii ki ikisini de koklayın, saçınızı sıkın.
Koklayabilir miyiz?
Hangisini beğendiğinizi de söyleyin. Ve saçın kolay taramayı göstermenizi istiyorum kameraya.
Çok güzel.
Hangisini beğendiniz?
Ben bunu beğendim.
Zeynep de bunu çok beğendi, annem de bunu çok beğendi.
Ben bunu çok...
Bir daha koklayayım. Evet, bunun kokusu çok güzel.
Evet, bunun kokusu çok güzel.
Onu ben de çok beğendim.
Hadi ben de içeyim tamam.
Çok.
O zaman deneyin.
Temiz.
Bırakamadım vallahi ben nasıl bıraktım anlamadım.
Hadi saçınıza sıkın lütfen, gönül rahatlığıyla kullanın.
Bunu mu?
Evet, hangisini beğendiyseniz onu
Ben bir gün bıraktım.
Sen başla
sıkın.
Öbürü de Ben sana bıraktırım mı?
Melis, çünkü şimdi şöyle.
Nasıl?
İsterseniz bir tarafa birini, bir tarafa birini sıkın.
Bayağı oturmadım.
Evet, o da mantıklı.
Tamam.
<laughs>
O zaman bunu bu tarafa sıkıyorum
Bir dakika.
Tamam, deneyin.
öncelikle.
Şöyle şimdi ben de...
Bu arada etken maddeleri ikisinin de aynı. İkisi de aynı şekilde içerikleri var. Sadece kokuları değişik.
Bunu da bu tarafa sıkıyorum.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Benim saçım zaten biliyorsun boyadan dolayı yıpranıyor.
Evet.
O yüzden en çok benim ihtiyacım var bu tarz bir şey.
Evet ve bayılacaksın.
Çünkü öbür türlü taranmıyor saçım.
Evet, benim de kıvırcık ya.
Saç saç kremi bile kullanmanıza gerek kalmayacak bunu kullanırsanız. Nasıl? O aç.
Bir saniye.
Çok kolay açmıyor mu?
İsmet ne yapıyorsun baba?
Şu an baksana akıyor. Benim saçlarım normalde kıvırcık.
Akıyor. Evet biliyorum. Akıyor değil mi?
Evet.
Şu an çok iyi.
Bak biraz daha sık.
Bir bakayım. Hı.
Bir de bunu deniyorum. Bu tarafa sıktım.
Evet, şimdi açılmaya başladı.
Nasıl?
Evet. Etkisini gösteriyor. Bak şu an
Kokusu nasıl?
Bu da iyi.
ben bir şey söyleyeyim, ben buna bayıldım. Beyazı, evet. Ben buna bayıldım. Bak şu an tara... Bak şu anda bakar
Hangisini seçiyor?
Koklar mısın be?
mısın?
Koklar mısın be?
Evet, çok kalıcıdır. Bu arada ben bunun neyini sevdim biliyor musun?
Bu.
Hani hemen açılmaya başladı.
Kesin bu. Bu.
Bu
Gerçekten mi?
Bu.
arada bayağı da yumuşadı yani.
<laughs> Çok yumuşak değil mi?
Baksana bak şuraya bak, taram bak.
Evet bak taranmıyor. Bak sıkmadı.
Bunun mis gibi koktu.
Bak takılıp kalıyor, farkında mısın bak.
<laughs> Sıkmadığı yer taranmıyor. Bak şimdi sıkıyorum tekrar buraya. Bak izle.
Bak.
Bak. Tara.
Bak şimdi açılıyor. Bak açıldı, gördün mü?
Ben tarayayım bir de. Ben bir tarayayım bir de senin saçını.
Direkt açıyor. Nasıl?
Çünkü benim saçım zaten yıpranmış bir vaziyette. Çünkü platin kullanıyorum.
Baksana.
Platin en yani yıpranan saç rengi.
Fark ettiniz mi?
Çok iyi.
Ya.
Çok iyi.
Vallahi gerçekten müthiş.
Ya sizin fikrinizi çok önemsiyordum.
Ay çok güzel kokuyor.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ee, ben zaten biliyorum senin saçlarına ne kadar önem verdiğini.
Harika.
O yüzden yani kesinlikle içeriği çok güzeldir diye düşündüm ki gerçekten öyle.
Nasıl?
Çok iyi. Bu ama.
Bakar mısın? Bak, bak şu an bak. Bak şu an bak. Hiçbir şey yapmıyorum.
Çok güzel.
Çünkü benim saçım gerçekten hani diyorum ya boyadan dolayı ve bayağı açıcı kullanıyorum ben.
Benim saçım kıvırcık. Benim de zor yani.
Evet.
Şu an fönlü olduğu halde yani.
Evet, ikinizin de farklı saç tipleri var bu arada ve ikinizde de çok güzel sonuç verdi.
Evet. E benim de boya var saçımda
Evet.
Evet.
sonuçta.
Şu an bak mesela e, hala da devam ediyor etkisi.
Akıyor, fark ettiniz mi?
Evet. Yani bozulmuyor.
Ay beğenmenize çok sevindim.
Ay çok güzel koktu.
Çok güzel.
Ne diyorsunuz?
Ben bir şey Oo, çok sevilir bence de.
Sevilir mi?
Çok güzel kokuyor.
Değil mi? Ben kokudan çok emin olamadım.
Çok iyi.
Yasin çok beğendi ama kokuyu.
Ve ve yani taradığım halde saçım dökülmedi yani.
Yok şimdi şöyle söyleyeyim. Hani bu maviyi eledim ben zaten.
Saç gelmiyor da yani o kadar fazla.
Hani e, bu da çok güzel ama kesinlikle bu.
Evet. Bu zaten aslında bu benim seçtiğim bir koku değil bu arada.
Bu alternatif olarak gönderdiler muhtemelen.
Bu benim... Hayır, bu sadece etken maddeyi deneyin dediler.
İçerikleri aynı mı?
İk-, ikisinin de etken maddesi aynı.
Evet.
Dediler ki bana bunda etken maddeyi deneyin.
Hı hı.
Ben istediğim kokuyu söyledim ve bunu yaptılar direkt.
Ama bu çok güzel.
Bu benim iki, evet.
Bunun kokusu.
Evet, şansın bol olsun.
Çünkü niye biliyor musun? Ee, seni yansıtan bir koku olması gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Bu da zaten seni
Beğendiniz mi?
Ben ben bayıldım kokusuna.
yansıtan bir koku. Ben
Bu taraf.
dönüyorlar sessiz usulca. Öz
Bebek var, bebek var.
Amor, amor, amor.
<laughs> Çek çek.
Aşkıma yanıt vermiyor musun?
<laughs> Benim telefonumu versene Allah aşkına. Melisa baştan söyle.
YouTube'a koyulacak bu aşkım ya.
Melisa baştan söyle.
Lütfen aşkıma cevap ver.
Melisa şey gibi söyle, az önceki gibi.
Artık bırak.
Ha şey şey söyle.
Şey mi?
Amor amor diyorsun.
Amor, amor, amor. Amor. Amor, amor. Ya Kutay ya. Bırak şu maçı. Burada aşkımı ilan ediyorum. Kafanı yersin bak.
Aşkım. Altıma işedim. Azer şok.
Melis çok komiksin ya.
Vallahi anlamadım.
Melisa. Altı yaşasın.
Ama bir dakika, burada çok güzel bir gitar çalan biri var. Evet, sahneye Mert. Amor.
Neyse eve almayacağım enstrüman aleti belli oldu.
İle Sezen Aksu şarkıları sayın ilk buluşmaya e, bulamayan içer.
Zamanın dedi maddi bir karşılığı yok. O durumda ben evlendim, işte masrafa girdik, borca girdik.
Tamam.
Biz o, o, olayı çoktan halletmiştik.
Sarı
Bir
Sezen Aksu şarkısı.
Odalar.
milyon alsaydık ya da anlaşsaydık
Belalım.
Erkek güzeli.
çoktan geçmiş. Neyse bugün bu olaylar canımı sıkmıyor. Ben iki gün
On,
Dur bir beynimi
önce babamla gittim işte bayağı ciddi
dokuz,
durdu.
ciddi konuştum.
sekiz,
Bak dedim yaşın kaç
Biliyorum.
yedi, beş,
var, e, iş kuracağız, para lazım, şöyle böyle.
Rezil
dört,
Sen dedim bir milyonu
oldum.
üç, iki,
korkoyu öğret. Sen dedim bir milyonu korkoyu öğret.
Aşkım bir geldi.
Bir.
Sen dedim bunun bir milyonu kabul et babam sana.
bitti.
Perişanım şimdi.
Aşkım biliyorum hepsini ama isimleri
Anlamadı.
Oh.
Babam ilk başlarda çok yanaşmıyor. Diyor ki ben onun sözünü vereceğim, babasının vermeyeceğim.
Melisa'nınkini <laughs> tazeleyelim.
O da hala bağlatamıyor yani.
Ee, ben Stuttgart
Kutu Melisa nasıl gitti?
Bir karısı evde.
kokteylciler içsin.
Karısı da felçli, bacağı tutmuyor.
Tüm kokteyl seviyor.
Bir yanında
Ben de kokteyl.
Nur.
Gerçi ben de kokteyl severim ya.
O kadar sinirim bozuldu ki yemin ederim
Alkolsüz kokteyl.
Ben de seviyorum
yanımda silah
<laughs>
ama Nur en çok.
olsa çekip kafama sıkardım yani. O kadar asabım bozdu ki.
Sen ne içiyorsun?
Sen çek.
Tam altında kanka.
Her türlü alkol.
Olsun içim.
Sigara içiyorum bahçede. Baktım evin önünde bir tane kablo çıkıyor
Ben her türlü.
Manita sporcular içsin.
ince ince. Şimdi uzaktan baktım ki bu adam da sabah babamla yoğun konuştu.
Melis.
Bebeğim sen tek başına.
Sen de.
Biraz konuştu, sert konuştu babam onunla.
Sen de.
İyi hadi ben de eşlik edeyim.
Ondan da babama sert konuştu. Gittim biraz yaklaştım. Babam uzaktan beni gördü. Nereye gidiyorsun dedi. Dur bir dedim.
Yasin sen iç.
Kocan da içsin.
Ya oğlum nereye gidiyorsun dedim. Yangın çıkacak herhalde dedi. Bir şey, elinde bir şey sanıyorum.
Yasin de iç.
Bu arada bak dedi elinde yangın gibi bir şey var.
Göz kırpmama ilk kaybeden, ilk kırpan kaybeder.
Ee, ateş çıkmıyor haberin olsun. Gel dedi. Bahçeden su kaptı.
Evet, dur bekle dur.
Kova su kaptı.
<laughs> Bir dakika dur.
Gittik tam söndürmeye. Kadın beni gördü. Kadın Recep Bey oğlunuz galiba sigarayla benim bahçemi yakmaya çalışıyor dedi. Kanka bana bir geldiler. Ya dedim hanımefendi siz dedim nasıl konuşuyorsunuz ya dedim.
Bir, iki, üç.
Ben dedim balkonda dedim sigara içip telefonla konuşuyordum. Evinizin önünde dedim yangın çıkıyordu.
Tuğçe.
Ben engel olmak için dedim sizi arıyordum dedim.
Kırptın, elendin.
Camlardan göremiyorum içeride olduğunuzu dedim.
Sen de kırptın, ben de kırptım.
Yangın çıktı ne bileyim dedim burada mağdur olacak.
Ama ben nereye bakacağım?
Sen dedi diyor ölse aklında kalır, öldüyse hapse girerim ya diyorum bu ne diyor?
<laughs>
Bunu nasıl söyleyeyim YouTube'da?
O kadar ağır, o kadar ağır konuştu ki. Babam da döndü bana
YouTube'da yalnız YouTube. Söyle bize,
Burayı paylaşmam,
geçmiyor ki sinirim.
bize söyle, bize
söyle.
Buraya geliyorum Melis diyorum.
söyle.
En
Ben de yapacak bir şey yok babacığım dedim.
Çünkü en cüretkar seninki.
parmaklardan.
Benim şey dedi. Biz şömineyi yakmıştık.
Bir şey yaşadığına pişman olduğun olsun söyle.
Şöminenin dedi küllerini ben kartonun içine atmıştım dedi. Oradan alev aldı.
Ya da iç.
Ben biliyorum nasıl alev aldığını dedi. Sonra dedi çok yanlış etti. İşte sizi yemeğe davet edelim. Bir bana orada kalın beraber sen dedi rakı içelim şöyle böyle. Ben o kadar insanlık
Sen de konuyu atlamaca.
Çek çek bebek siteni mi çek?
Hayır
Son
Yarın ne giyeceğiz ya?
babam havuz yapmayacağım dedi.
son gö son gönderdiğin mesajı sesli oku.
Havuz istemiyorum. Sadece bahçeyi yapacağım. Peyzajını yapacağım, bırakacağım yani.
YouTube buna hazırlı.
Son gönder.
Bir şey oynuyoruz.
Hazır mısınız?
Bana herkes son mesajını okuyor.
En son Aleyna kontrolün olacak mı?
Sen bana bir telefon getirebilir misin?
Burun ameliyatı için yazmış Aleyna. Kontrolün olacak mı? O da bana cevap vermiş hatta.
Hazır mısın?
Bana kızacak.
Zeynep'e yazmışım, yıkandım.
Yıkandın mı?
<laughs> Şampuanımı verdim.
<laughs> Yıkandın mı? Yazık.
Yıkandın mı? O tarafa doğru söyle.
Bir
Şimdi bir bak.
Ben yazmışım. <laughs>
Hayır. Ben kavga etmeye çalışıyordum.
ben yazmışım diye gülüyor.
Muhtemelen birini çalışıyordum.
Biz böyle bunu biraz o da bizi tehdit etmeye başladı.
<laughs>
Normalde bak dedi ben komşunumsun dedi. Bu saatte kadar konuşuyorsun falan dedi.
Benim en son attığım mesaj mı?
Bizim normalde proje,
Bana gelen en son mesaj.
Senin en son
projede
Senin
attığın mesaj
burada
attığın en
lazım.
duvar var.
son.
Yani burasını böyle düşün.
Tamam. O zaman ki Slay yazmışım.
Biz bunu bu alanı yaptık. Normalde böyle böyle gidiyor.
Slay. <laughs>
Arabamız yolda kaldı.
Ha, biz onu yaptık. Senin üstünde yol değil ve boşluğu var.
Ben de kızlara fotoğraf attım ve Slay yazmış.
O boşluğunu kapattı, oda yaptı. Bunun evinde de var.
Tam YouTube.
Adam, ya baba dedim zaten Bir tane villamız var. Bizim ikiye iki anlaştığımız bahçe.
Ay çok eğlenceliymiş.
Bundan sonra gelen parayı dedim ki Milli Piyango'dan bir milyon çıkmış gibi düşün Allah aşkına.
Sarışın çek.
Uğraştığına değer. sekiz yıl boyunca.
Soru yağmuru.
Ne gerek var ki yani?
Her oyuncu sana tek tek soru sorsun.
Biz ne yapmışlar biliyor musun?
Cevaplamak istediğin her soru için bir yudum iç.
Çeşmealtı'nda kanka. Arsamızı
Yani
Oo güzel.
genişletelim belediye.
cevaplamamak istediğin.
Adam da davaya gitmemiş, geciktirmiş.
Tamam, biz sana soru soracağız. Başla.
Bizim tapu oldu bin metrekare diyor, vermiyoruz
Soruyorum.
Kültürümü satmıyorum.
diyor. Ya vermiyoruz derken şunu diyor.
Soruyorum.
Hani ben, ben bile karışmıyorum kardeşim diyor.
Evet sor.
Kutay mı yoksa saçlarını üç numara yapıp siyah boyamak mı?
Belediye sen işini hallet diyor. Anladın mı? Biz niye dahil ediyorsun ki diyor. Davaları ona buna niye dahil ediyor?
Ay yok ayol, tabii ki saçlarım.
Oh, <laughs> Kutay mı dedim. Kutay mı?
Aşkım yok yani onu, bunu bana on yıl önce sorsaydın tabii ki kutiş derdim. Ama sonra fark ettim ki bu yaşıma geldikten sonra erkekler
Kutay kocan. Kutay, Kutay husband. Yüzük. Husband. Your husband.
Husband, your husband, my wife, your husband.
I am on to see my husband. I'm happy. I'm happy to see my husband.
Hatırlıyor musun öyle?
Bak.
Düğün teröründe.
Aynen.
Düğün teröründe çıktık arkadaşlar.
<laughs>
Bunu izlemeniz lazım.
Adamın yeri neresi biliyor musun? Tam senin yazısını almışız.
Ve gerçekten Allah'tan kocam.
Dilan Polat bile bizden esinlendi, sonra çekti onu.
<laughs>
Vallahi ayol.
Bip.
Bunu, bunu belediye yapıyor değil mi? Biliyor musun? Yeni yapılandırmada
Saçımı seçtim arkadaşlar.
Aynen.
babama babama
Hiçbir erkek için saçınızdan vazgeçmeyin.
Adam da davaya kadar giriyoruz.
Ve şey, birinin telefonunu gizlice karıştırmış olanlar herkes içsin.
Oha, ortak oldunuz siz adamla.
Aynen.
Çünkü herkes kocasını.
Herkes mutlaka yapmıştır bunu.
Haklılar. Aslında haklı bu arada. Diyecek ki çocuklarımız olacak. Hani çocuklarımız
Kısacası.
Doğru işte, aynen tam onu diyorum.
var.
Yalnız masada yok yok, taraklar.
Çocuğumuzun çocuğu olacak belki falan
Ondan
Bir yıldan
filan.
uğraşacak. Aslında babam çalışan işi iyi olur da.
uzun ilişkisi olmuş. Herkes içsin.
Ne?
Evet. on yıl.
E kanka biz de girmek istemiyorsun davaya, mavaya, bir
Aşkım ben komple şişe içmem lazım.
on yıl.
ton bilmem ne zart. Niye? O kendi hatası var onun.
Şişe içmem lazım.
Biz niye girelim ki?
Tapuda şu an iki kişi görünüyor mu? Tek mi?
Tapuda şu an e, dört tane ev var.
Evet ben mi çekiyorum?
bir, iki, üç, dört.
Melisa falcı gibi çekiyor.
dört ev, bir de adamın yeri var.
Melisa YouTube'da tıklanma rekoru kıracağız sayende.
Toplam beş ev. Ama adamın arsası yok onun.
<laughs>
Şöyle bakalım.
beşe bölünmüş.
Bakalım falımızda ne çıkmış.
Anladın mı?
Ne ortak oldu?
Koçlar, yengeçler, ikizler içsin.
Biz de ona ortak olduk.
Bakın fal çıktı.
O da bize, ama bizim alanımız büyüdü.
Astroloji çıktı.
Yani aslında oradan duvarla kırsan orayı, havuzun kenarına kadar gitsen senin tapu hakkın.
Koçlar, yengeçler, ikizler. Bu kişiler bizim aramızda olamaz.
Anladın mı?
Tabii.
Evet. Onu bilerek yapmadım ama oldu.
Adamın da bunu belediyeden falan çözmesi lazım.
Evet. İçen var burada. Yaylar, başaklar, oğlaklar içsin.
Tabii belediye gelen çözüm. Yeni gider.
Allah.
Ben içmiyorum
Evet,
Nur hariç, Nur tam bir aslan burcu.
gene. Ben de içmiyorum kız.
Ben Başak'ım. Başak Burcu'nun her özelliğini taşıyorum.
<laughs> Ben de balık.
Ya dört kişiye imza alması lazım.
Melisa fondip valla bitti hepsi. Hepsini sen içtin.
İçtim aşkım çünkü zaten ben...
Gerçekten değil. Kendisinden beş yaş büyük biriyle bir şey yaşamış olan herkes içsin.
Kim bilir neler yapıyorlar orada da. Adam binayı da yüksek çıkıyor.
beş yaş büyük. Benim genelde beş yaş. Benim genelde beş yaş küçük oluyor.
Genellikle ben çıtırı, genellikle ben çıtırı beş yaş küçük oluyor.
Oradan bakarsan normalde bina o kadar yüksek çıkması da yani şey
Çıtırı tercih ediyorum.
<laughs> Bir yaş abartma.
yasak. Yüksek çıkmış.
Benim üç yaş.
Kat olarak.
Aynen.
Ama kız.
<laughs> Peki.
Senin
Annesi.
Kot veya mavi giyenler içsin. Hiçbirimiz.
Ben içmedim. Ay ben giymedim.
Ben içmedim.
Solundaki oyuncuyla kol kola birbirinize şat attırın.
Solunda var.
Bir dakika bebeğim, bu şeye benzedi, hani içemiyorlar.
Birbirinize şat attırın diyor değil mi?
Gelin hanım.
<laughs> Melisa pert. Gerçi içiyorsunuz bu arada. Çaktırmadan. Hepsini içiyoruz.
Şat olsa daha hani mantıklı olur da artık bakalım.
Vejeteryanlar ya da olmayı denemişler içsin.
Hiç denemedim. Et aburucuyuz.
Yapamayız yani, bıraksana.
<laughs> Vejeteryanlar türü <laughs> mayonez ne alaka?
Ya eti sıkıyorsun ya.
Esmerler içsin.
Hı.
Düşünsene adamın evi güzel bir yere
Onun etle uyumu en fazla olur.
Esmer sensin.
geliyorsun kanka. Evinin yapısı yok olmuş, kapıda yok.
Evet, çekiyorum arkadaşlar. Ne çıktı?
Saçma diyor.
Nefes tutmaca ilk bırakan kaybeder.
Tamam
Hı, hadi.
<laughs> Valla ben sigara içmiyorum, ben tutarım.
bekle.
Adam haklı aslında.
Nefes tutanlar. Nefes tutanlar yalnız.
Diyen şey
Evet.
Hı hı.
Bir, iki, üç.
ne sana kalıyor o zaman ne onlara kalıyor.
Aynen.
Bu sefer sen de yemiyorsun.
Bizim var öyle dava ya. İzale şuya verdiler. Şu sokağın girişinde bizim tarlamız var bir tane. Beş dönüm. Ama öldü, arkasından varis kaldı. Bir gördüm doksan sekiz.
Sanki bundan nefes alıyor gibi. Bir şeyler yapıyor mu sanki?
Asıl başlara baksana beş kişi beş kişi öyle ben öyle ben falan diyor, doksan sekize ayrıldı.
Böyle yapıyor bak. Melisa bitti artık, oyun kazandın.
Halamın kızı şimdi gitti verdi İzale şuya mahkemeye satılsın ben para istiyorum falan diye.
Melisa. Melisa uyan. Dur Melisa'ya şey yapalım.
Kaldı öyle bakalım, belki dört beş yıl falan sürüyor.
İhaleyi ama ihaleyi düşünüyorum.
Kutay suni teneffüs.
Olmuş öyle olmuş. Öyle olacak bakalım.
Kutay'ın umurunda değil, ölsem zaten bayram edecek.
Yani
Kutay gülüyor. <laughs> Suni teneffüs güldü. Mutlu ol çocuk. Bak çayı demledik.
Ee, şampuanıyla evet.
Bak, bak
Eyvah.
Sana var ya beş kutu.
görüyor musun? Adamlar burada almış. sıfır nokta
Hepsini
Eyvah.
otuz beş lira, sıfır
tanıtacak.
Eyvah.
nokta bire satıyorlar safhaları.
Evet güzel tanıtır bu arada.
Çok güzel bak.
Görüyor musun? Bak.
Yağ gibi akıyor diye böyle.
Dur saçımı.
Evet.
O hiç dolar o.
Kendi düğününe geç, geç kalır.
Buna bakalım çok yüksek ama.
Sen diyorsun ya, ulan X'e çıkartayım. Kesin bir davet getirir.
Ben değil aşkım, çünkü ben on iki sene beklemişim.
Anladın mı? Al abi en başta çıkar çıkmaz.
Hiçbirimiz kalmayız.
Kenara at.
Hiçbirimiz bir Nur kalır gibi geldi.
Hiçbirimiz hiçbir yere geç kalmıyoruz. Nur çıkmıyorsun sen.
Hey.
Market kepleri var mesela.
Ekranda çık.
Benim yaklaşman lazım.
Mesela yüz yedi dolar çıktığı zaman.
Heh.
Nur sanki bir geç kalır vibe'ı var.
bir nokta otuz iki milyon market cap var. Bu on milyona da çıkabilir.
Ama Nur evli, evli.
Markette bir yüksek olur ki.
Olmasaydı kalırdı.
Hayatım ondan önce olsa
Market cap'i yüksek olursa tehlike orada.
Olmasaydı
kalırdım.
Anladın mı? Çünkü millet satmaya daha elverişli oluyor.
bence biz geç kalmışız hayata.
Markette bir üç puandan daha değerli değil mi?
Hayatım ben düğünüme değil de daha düğüne komple geç kaldım.
Hayata geç kaldık biz, hayata
Değer
Biz.
Düğüne geç kaldım.
geç kaldık.
Biz düğüne geç kaldık, on iki
Garanti iki
Evet, burası
sene oldu.
dört
gerçekten ayin yapıyor gibi. <laughs>
Anladın mı?
Çektim. Son sildiğim fotoğrafı göster.
Bak burada da safhaları görüyorsun.
Dı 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 dı.
Oh wow.
Satışı yapılan bu.
Insta'dan mı şey? Yok ne alaka Insta?
Bunda dört beş
Değişik böyle kırbaçlı bir video.
Normal.
<laughs>
Araba benim de çıkmayacağım.
Normal sildiğiniz fotoğraf göster.
Yani işte
Ay içme bak.
Son silinenler.
kontrolünü ne kadar
Albümü görüntüle.
Hepimiz mi gösteriyoruz? Ay arkadaşlar durun bir önden bir bakmışım. Bir önden bir bakayım ayol.
Bu. Çünkü Macro Center'da gördüm.
Aa bu çok güzel.
Evet şeyli.
Çok lezzetli.
Arkadaşlar bende yüz tanıma bile var.
Bu.
Evet.
Aman Allah'ım gösteremeyim. Aşkım bunu gösteremem. Arkadaşlar bu bir secret bir fotoğraf. Ama şöyle söyleyeyim. Hani Aklınıza gelen bir şey değil de neyse.
Secret bir fotoğraf.
Ee, şöyle e, işle alakalı bir şey, o yüzden göstermemem gerekiyor. Aklınız kötü.
Nasıl önüne çıktı? Ne yapıyor?
Bu ne zamandı?
Bilmiyorum ki.
Aşkım Size atmışım.
Bize bize atmış herhalde.
Yeni evliydim orada ayol.
Ay, hala yeni evlisin. Dilini burnuna değdirebilen yırttın.
Bebeğim benim burnum çok kalkık yetişmez.
Aa!
Slay.
Yabancı Haberlere bakıyorlar.
Yap hadi.
Bak nasıl
Haberlere bakıyorlar. Aa bu proje çıkarsa bu olur gibisinden. Bir proje çıkıyor.
Bebeğim üçümüzün mümkün değil.
Yabancı Mesela geçen öyle bir tane adam Facebook
Mümkün değil. E dilim de uzun değil ayol. Hanımefendi bir insan.
Ondan önce oluyor.
Evet, birinden mesaj ile ayrılanlar içsin. Bunu muhtemelen herkes yani çocuğun çocukluğunda bile olsa yapmıştır yani.
Benden mesajla Zaten ben yüzde hayatta.
Arkadaşlar.
Takla at ya da iç.
Yok artık içerim.
Aşkım ben niye tak şimdi burada herkes Ben atardım biliyorsun, attığım oldu.
Melisa atardı. Melisa atardı ama şimdi değil.
Ee, onu burada söylemiyorum.
Biz yılbaşında Biz yılbaşında bu oyunu oynadık ve Melisa gerçekten takla atmış olabilir.
Evet anlat.
Gerçekten mi?
Taklayı bir havuza doğru takla.
Günlük hafta paylaşıyor.
Beni bir ay, bir ay sonra bekliyor. Bir ay sonra.
Ama şöyle bir fırsat bak.
Seni bir ay sonra
Şimdi bu çıktı ya, düşüyor.
bebek bekliyor diyormuşum, şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum.
Aynen. Bir daha
Evet, bir ay sonra hepimiz başarılarımıza ulaşmış olacağız.
Yalnız bebek beklersen bir ay sonra
Bu daha düşer. Ama bir çıkarsa o zaman
E, daha önce Nur'un videosunda ben açıklama yaptım. Herkes ben hamile sandı. Hani size bir sürprizim var dedim doğum günümde.
Çünkü senin doğum
Hadi hadi.
Sonra herkes bana baktı. Ondan sonra ultrason fotoğrafı benim elimde. Herkes ben hamile sandı.
Ne, yaz, ne yazıyor?
İçkini kafana üstüne koy, on adım at, dökülürse iç bebeğim. Yani misafirlikteyiz şimdi, nasıl yapayım bunu?
Misafirlik.
Benim
Hadi iç.
Mesela bak.
Yok mümkün değil.
Yok bu da mümkün değil yani. Şarap
Durmaz ki bu. Durmaz bu. Şey olsaydı, bir şey olsaydı.
Daha kalın.
Bakalım.
Kim çekiyor? Nur çeksin bu sefer.
Hadi Nur.
Hadi çekiyorum. Nah çekerken ses çıkarabilirsen yırttın.
Oo.
bin sekiz yüz sekiz.
Sen dene bakayım, sen dene bakayım.
Rahat.
Sen dene.
Mesela. Tam onu patlamış yaptım.
Öyle değil o.
Yapamıyorum arkadaş.
Fakat açabilen
elli dolar bir anda beş bin dolar oluyor.
Aşkım sen açarsın.
ben
Sen şey gibisin. Hani o bir kız vardı, Spice Girls değil de hani o şey vardı ya bir neydi ya?
bir <laughs>
Hayır hayır hani bir çizgi filmi karakteri vardı bir.
Aynen. Bu mu? Ya.
Şipagat açabilen var mı?
yok.
Ben küçüklüğümde baleye gitmişim.
Dolar mı oluyor?
O zaman açıyordum da şimdi tabii ki doğal olarak git, gitmeye
Yok, benim şipagatın,
Benim yarıda kalıyor
gitmeye
ben de şipagatın şeysi yok.
şipagat.
Yani şeysi mi sesi mi?
e, şeyde gitmişim Almanya'dan.
Hiçbir şey yok. Hadi çekin.
Ha, değil mi?
Gol. Hadi be.
Hatta sınıf at.
Ne diyor?
Bak benim bin sekiz yüz kırk iki dolara kaldı.
Eski sevgilini veya flörtünü unfollow'la.
Görüyor musun? Çünkü bu alanlar yüzünden.
Ben de yok aşk.
Hadi bakalım. Ben de zaten yok, evliyim arkadaşlar da.
Hmm.
Hiçbir şey yok.
Ay biz ölmüşüz ayol.
<laughs>
Bende erkek yok. Olanlar da gay.
Yani buna girilmez mi? Daha girilmez mi ya? Ama düşecek oluyor.
Biz böyle yani evli mutlu çocuklu.
Bilemiyorum.
Sen hadi sen.
Eski, eski flörtün varsa unfollow'la diyor.
Hayatım belki milat öncesi olması lazım. on iki on beş sene önce.
Doğru.
Hı.
Evet.
Tabii.
Bu bize uymadı.
on sene öncesini hatırlamıyoruz zaten.
Bu bize olmuyor. Bekar arkadaşlarımız yok
Ha,
Ya bu detay dokuz yüz
etrafta.
belki bizi takip ediyorlardır ama biz etmiyoruz.
dolar falan alırım. Belki yarın
Yok.
Aynen.
yüz bin dolar olur diye.
Onlar bizi unfollowlasın çok takip etmekten. Slay.
Slay gerçekten.
Scam mi olabilir? Dolandırıcılar mı olabilir?
Slay geldi arkadaşlar.
<laughs> Onlar bizi unfollow'lasın çok takip etmek.
En az içeni seçin, bardağını bitirsin.
Twitter'da şu an girmeyen var mı?
Da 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 dum.
Bunu, bunu mu bitireceğim kola zehirlenmesi?
Al tatlım.
İçiyormuş gibi yapayım.
Bu kalp sana ait. Bunu mühürle duvarına as.
Evet, şat attım.
Ne içiyorsun sen? Jack Cola mı çaktırmadan? Cam suyu.
Kim çekiyor? Nur çekiyor.
Solana'da ağ ücreti yok. Bir dolar sadece. iki dolar Solana ağına para veriyorsun.
Dört gözler içsin. Evet, lens
Gönderiyorsun. O kadar.
Lens, ben numaralı.
takanlarda.
Aa ben de ben de yani
Dolar ağını, dolar ağını, ondan sonra
Ben de.
numaralı değil ama lens.
Hayır, numaralı olanlar.
Ethereum,
Ha
Çünkü senin gözün
mesela Ethereum,
numaralı.
numaralı.
Okey.
Kendi gözün niye bozuyorsun şimdi?
Ethereum'da gas fee yirmi sekiz dolar mesela.
Evet.
Sen transfer yaparken
ondan sonra neye kullandım bizden? O ayakkabı muhabbetinde çok kullandım.
hmm.
En genç içsin.
Solana'da işte.
Hı, ben.
Solana'da da ama Dolar ağında da sonradan
<laughs>
Aynen.
En genç Nur.
Evet, iç.
Nur.
daha yüksek
<laughs> Niye yaz içmiyor?
Evet. Ethereum ağında mesela transfer yapıyorsun ya, yirmi sekiz dolar Ethereum'a para ödüyorsun.
En genç olmak istemiyor galiba. Evet.
Çünkü en genç benim ama söylemiyorlar arkadaşlar.
Mesela beş dolar yaptı gene yirmi sekiz dolar mesela, yirmi yedi dolar.
Ben çekiyorum.
Değişiyor ama o civarlarda.
on sekiz buçuğa yeni girdim.
İstediğin içerikte iki doğru bir yalan bilgi ver. Gruptakiler hangisinin yalan olduğunu tahmin etsin,
Yakalayacağım ama.
Çok heyecanlı.
bilemeyenler içsin. İki doğru bir yalan söyleyeceğim.
Tamam.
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 Sevdiğim sanatçı Christina Aguilera. Benim en sevdiğim renk siyah.
Benim en sevdiğim yemek makarna.
En sevdiğim renk gerçekten siyah.
Oh.
Evet.
Christina Aguilera'yı seviyorsun çünkü yukarıdaki deodorantını gördüm Christina Aguilera'da.
Aa, doğru. Yalan olan neydi? En sevdiğim Evet.
Makarna değil.
Patates kızartması. Anne patates kızartması.
Trüflü.
Bildiniz. İçmenize gerek yok. İçmene gerek yok. Bildin her şeyi bildiniz, içme.
Bebeğim ben zevk için içiyorum. Kaybetmem asla.
Ah. Bir şey diyeceğim.
Şu çok önemli kanka.
Tam troll hesabı.
Şimdi bir nokta yedi dolar yapıyor ya.
Melisa YouTube kanalım olup da gerçekten full seni çekeceğim.
Bu sene arka arkaya katladı.
Full seni çekeceğim. Aşkım geldi.
Çek bebek, tenimi çek. Oradan çek,
Şimdi mesela on milyon
Niye böyle
buradan çek.
olursa bu adam on katına çıkıyor.
şeyler bana çıkıyor?
Ne geldi?
Doğruluk mu cesaret mi isteyen oyuncu sana soru sorsun ve sorulan soruyu cevapla ve verilen görevi tamamla.
yüz milyon olursa yüz katına çıkıyor. Yapıyor da yani. Çünkü dünyaya açık ya.
Daha mesela orada
Yapamazsan iç.
Hı.
Sen başla bebeğim.
Ben oraya olduğu yerde yeter artık.
Ben mi soruyorum? İkisi, ikimiz de mi soracağız?
İkimiz de soracağız ama ilk sen.
Şimdi mesela ben şu pozisyonu alsaydım kanka,
Tamam, doğruluk mu cesaretlik mi?
Doğru.
satmazdım gene biliyor musun? Beklerdim.
Şu an nerede olmak isterdim?
Ne olacaksa olsun derdim mesela.
Şu an olmak istediğim yerdeyim.
Altını çiziyorum kiminle?
Hayır hayır.
Hayır hayır, bu cevap, bu cevap kaçamak cevap.
İki soru, bak iki soru sorduk bir şeyin içinde.
Bu cevap kaçamak. Bu cevap kaçamak cevap. O, bunun dışında.
Ama bak iki soru sorduk bir şeyin içinde.
Hepimiz şu an çok mutluyuz zaten. Onu geç. Şehir olabilir bu. Bu bir şehir olabilir. Alışveriş, ben mesela alışveriş yapmak isterdim şu an.
Araba sahibi canım.
Şu an Zara online'da olmak isterdim.
<laughs>
Herhangi bir şekilde birini satın
Ben de Dubai çikolatasında.
Dubai çikolatası yemek isterdim şu an.
Ay gerçekten sürekli karşıma çıkıyor, nefret ettim artık.
Bir tanesi de Trump Toys diye bir coin çıkarmış. Trump Toys.
Evet.
Doğru cesaretlik midir?
Ben sordum, o sorunun içinde gizli subliminal mesajımı verdim.
Benimkine cevap veremedi. Hayır sen... Nasıl? Truth or dare?
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Aynen iki katı.
Truth or dare?
Ne? True or?
Truth or dare?
Truth
E
Aynen şimdi düştü ama.
or dare?
cesaret.
<laughs> Satamayan bir
WhatsApp and text someone
Ne?
hala alan var.
you don't want to send anything.
Evet. Oo.
Open your WhatsApp firstly. Open your.
Tamam. First of all,
yüz doksan bin dolar abi Bitcoin.
First of all. <laughs>
Yes.
And
Daha doğrusu
writing six one eight.
<laughs> select someone.
Aynen.
Uh, select
dolar koydum aldım.
Ya tam Bitcoin on dolar da oluyor.
someone not female.
Really?
Yes.
on dolar olur, elli dolar olur.
Okay.
Ama ne kadar çok kredi olursa o kadar iyi.
Hepsini sıradan koyacağım.
Oh my God. Very delicious.
Çünkü bir taraftan kazandığı zaman diğer taraftan kazanıyor.
Okay, close right now. Close right now. <laughs>
Evet.
Okay. Block it, block it diyormuş.
Ya ben, ben niye yaptırdım? Senin yaptırman lazımdı. Ben niye yaptırdım?
Aşkım tamam, ben de şimdi takviye veriyorum ya, benim İngilizcem yeterli değil.
Olmadı. Sen yaptır bir şey. Almanca yaptır.
Arkadan ben efekt verdim.
Hayır, sen bir şey yapman lazım şu an cesaretlikte.
Almanca ama şimdi bak Almanca konuşurum ama yine İngilizceyi anlıyor.
Hayır, başka bir şey yaptır. Türkçe.
Şimdi Almanca hiç anlamayacak.
Türkçe bir şey yaptır. Türkçe bir şey yaptır.
Hadi yaptır.
Bu buraya geldi kasalım
Söyle yapayım.
Aynen aynen.
Git sesi aç gel.
Hayır bir dakika, maçı kapat.
Git sesi aç gel.
Bir dakika maçı kapat.
Hadi sadece onu yap.
Böyle yap, hayır.
Git sesi git.
Yarın
Çekmiyorum. Kamerayı direkt şöyle çevir.
Çekebilir miyim?
Kumanda nerede?
Ne yapacağız?
Bir şey yapmayacağım. Versene.
Yok gelmiyor.
Ha, şurada. Kutay arkandan verir misin bana?
Yani şurada kaldı, beş dakika kaldı.
Nerede?
Son dersi.
Tam arkanda.
Burada mı?
O internete girmez ama.
Sesi fullmüş.
Tamam.
Harry Potter.
Yani daha
Sizi germek için yapar.
Ne diyor?
Hiç gerilmedi. Yüksek yüksek. Hiç gerilmediler.
Ruh mu çağırsak?
Aa hadi.
Aa evet.
Evet.
Tabii tabii sen bu evde uyuyacaksın sonra.
Hadi gel. Hadi gelin.
Ey ruh, gelecekteki
Gel oturun.
ano, anormal falan videolar oluyor ya. <laughs> Korkuyorum şu anda.
Para normal.
Ay, benim aşkım gerçek değil bu.
Make a wish.
Normal.
Gerçek değil.
Gerçekten.
Çocuğun ayı.
Ruhsar. Ruhsarı.
Gece uyuyamayacak ondan sonra.
Hayır hayır ruhsarı çağırdı.
Böyle bir şeyler.
Ruhsar arkadaşımız.
Vallahi
Gelecekler, uğraşacaklar.
gel anlarımıza dönüyorum.
Benim şey, bir, bir gecede de yirmi dört saat.
Devam.
Aramızda kim cenazede gülmeye başlayabilir? Ben gülmeye.
Ben üflettim ve ışığını yeri kapattım.
Evet. Kapan.
Evet.